Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bu dersimizde K P S S matematik konularını anlatmaya başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle temel kavramlarla hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen başlığımızı yazalım. Temel kavramlar diyelim. Öncelikle arkadaşlar matematikte kullanacağımız sayıları oluşturduğumuz rakamlarla başlayalım. Rakam dediğimiz zaman sadece şu yazacağım kümedeki elemanlar aklımıza gelecek arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kümesinin elemanlarına rakamlar diyoruz arkadaşlar. Bu rakamlar kullanılarak ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Sayıları oluşturuyoruz. Bunun dışındaki hiçbir şey rakam olarak kabul edilmeyecektir. Örneğin eksi bir bir rakam değildir. Çünkü negatif bir tam sayıdır. Bu, bu kümenin elemanı değildir. Ya da üç bölü iki bir rakam değildir. Bir rasyonel sayıdır. Ya da on iki basamaklı bir tam sayıdır. Yani bu kümede olmayan hiçbir şeye rakam demeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden şöyle bir ifadeyle karşılaşırsak A B rakam olmak üzere dediği zaman o zaman bu A ve B değerleri sıfırdan dokuza kadar değer alacaktır. Rakamların en büyük değer alanı dokuzdur arkadaşlar. En küçük değer alan rakamsa sıfırdır diyeceğiz. Eğer bir sayı için A, B, C gibi bir sayı da olsun, rakamları farklıdır dediğinde ise şunu anlayacağız. A, B, C birbirine kesinlikle eşit olmayacak. Mesela buna yedi verirsem B, B, C'nin hiçbirine yedi değerini verme şansım kalmayacaktır diyeceğiz. Bu rakamları arkadaşlar tek rakam, çift rakam olmak üzere iki farklı şekilde de inceleyebiliriz arkadaşlar. Tek rakam dediğimiz zaman bir, üç, beş, yedi ve dokuz rakamlarını anlayacağız. Çift rakam dediğimiz zamansa sıfır, iki, dört, altı, sekiz rakamlarını anlayacağız. Bazen karşımıza çıkma ihtimali olan rakamlar var. Asal rakam kavramı karşımıza çıkacak. Asal sayı birden ve kendisinden başka böleni olmayan iki ve daha büyük olan sayılara diyoruz. Dolayısıyla asal rakamlar iki, üç, beş ve yedi olacaktır. En küçük asal sayı aynı zamanda ikidir diye aklımızda kalmasında yarar var arkadaşlar. Böylelikle rakamlar kümesini tanımış olduk. Rakam kümesindeki elemanlar kullanılarak arkadaşlar ne yapacağız? Sayı kümelerini oluşturacağız. Bizim üzerinde en çok duracağımız sayı kümeleri başlıca söyleyecek olursak, birincisi doğal sayılar kümesi, ikincisi sayma sayıları kümesi, üçüncüsü ise tam sayılar kümeleri olacak arkadaşlar. Daha sonra da rasyonel sayıları da göreceğiz ama onu ayrı bir konu olarak ayrı bir başlıkta inceleyeceğiz. Öncelikle birinci kümemize bakalım arkadaşlar. Doğal sayılar. Doğal sayılar kümesini tanımamız bizim için önemli arkadaşlar. Öncelikle gösterilişine bakalım. N harfiyle gösterilir arkadaşlar. Şöyle ikinci bir çizgiyle de sayı kümesi olduğu belirtilmek için yapılıyor. Şimdi N ile gösterdiğimiz doğal sayılar kümesi sıfırdan başlayıp birer artarak giden, sonsuza kadar devam eden bütün tam sayılar olarak ifade edilebilir arkadaşlar. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nokta nokta sonsuza kadar giden kümedeki elemanlara doğal sayı diyoruz. Neden doğal sayı? Çünkü doğada bulunan bir kümenin eleman sayısı en az sıfır olur. Sonra bir, iki, üç diye devam edip gidecektir. Örneğin x eleman doğal sayı ifadesiyle karşılaştığımız zaman kesinlikle şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. X şunlardan biridir. X'in negatif olma şansı yoktur. X'in kesirli, virgüllü, ondalıklı bir sayı olma şansı yoktur diyebiliriz. En küçük doğal sayı nedir arkadaşlar? Sıfırdır ama en büyük doğal sayıyı bilemiyoruz. Sonsuza kadar gittiği için en büyüğünden bahsedemeyiz. O yüzden doğal sayılarda genellikle en küçükle ilgili sorular karşımıza çıkması daha mümkündür. İkinci sayı kümemiz doğal sayılara çok benzeyen bir küme. Sayma sayıları kümesi olacak arkadaşlar. Sayma sayılarını ise n üzeri artıyla, yani pozitif doğal sayılar olarak da ifade edebiliriz. Bu kümeyi de şöyle göstereceğiz. Tek farkı doğal sayılardan sıfır bulunmuyor sayma sayıları kümesinde. Birden başlıyor. bir, iki, üç nokta nokta sonsuza kadar giden bütün değerlerin oluşturduğu kümeye de sayma sayıları kümesi adını vereceğiz arkadaşlar. Bu iki kümeyle ilgili karşımıza soru çıkması çok mümkün. O yüzden bu kümelerin arasındaki farkı bilmemiz lazım. Doğal sayılarda sıfır var. Sayma sayılarında ise sıfır yok. Bu doğal sayılar arkadaşlar tek ve çift olarak, pozitif negatif olarak birkaç çeşit şekilde inceleme şansımız mümkün. O yüzden öncelikle tek ve çift doğal sayılar diyelim.
Şimdi tek ve çift doğal sayıları incelerken şunu diyeceğiz. Tek doğal sayı şöyle ifade edilebilir. Birler basamağı ya da son rakamı tek rakam olan sayılardır. Mesela bir, üç, beş, yedi nokta nokta bu şekilde gidecek. Tek doğal sayılar en genel biçimde şöyle ifade edebiliriz. iki n eksi bir biçiminde ifade edebiliriz. Buradaki n nedir arkadaşlar? Bir doğal sayı olmak şartıyla. iki n eksi bir bizim için bir tek sayı ifade edecek. Tek sayı nedir arkadaşlar? iki ile tam bölünemeyen sayılara denir. bir, üç, beş, yedi gibi sayılarda iki ile tam bölünemez. Çift sayılarsa, çift doğal sayılarsa sıfır, iki, dört, altı, sekiz şeklinde bu şekilde gider. En genel biçimde ifade edecek olursak iki n şeklinde ifade ederiz. Buradaki n de yine nedir arkadaşlar? Bir doğal sayı olmak koşulu ile. Tek ve çift doğal sayıların kendi arasındaki işlemler bizi daha çok ilgilendirecek. İki tek sayının toplamı arkadaşlar, iki tek doğal sayı toplandığında sonucu mutlaka çift sayı olacaktır. Fark olduğunda, yani aralarındaki eksi işareti olduğunda veya çıkarma işlemi olduğunda da yine ne olacaktır? Çift olacaktır. Yani toplama ya da çıkarma olması işi değiştirmez. İkisi de çift olursa doğal sayıların toplamları ya da farkları yine ne olacaktır arkadaşlar? Çift olacaktır. Demek ki bir toplam çiftse eğer iki durum var. O toplamdaki iki sayı da tektir ya da iki sayı da çifttir. Kesinlikle ikisinin de tek ya da ikisinin de çift olduğunu bilme şansımız her zaman olmayacaktır. Duruma göre bu şekilde inceleyeceğiz. Tek bir doğal sayı ile çift bir doğal sayı toplandığında ise veya çıkarıldığında sonuç tek olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla iki sayının toplamı tekse bunlardan birinin çift birinin tek olduğunu da söyleme şansımız olacak. Toplama ve çıkarmada durum bu şekilde. Çarpmada ne olacaktır arkadaşlar? Ona bakalım. Tek ile tekin çarpımı daima tektir. Çift ile tekin çarpımı çift, çiftle çiftin çarpımı ise yine çift olacaktır. Bundan şu yorum yapabiliriz. Eğer bir çarpım tek sonuç verdiyse o çarpımdakilerin hepsi tek olmak zorundadır. Ama bir çarpım çiftse o çarpımdakilerin hepsinin çift olmasına gerek yok. Bir tanesinin çift olması bize yetecektir. Dolayısıyla burada bu ayrımı gözetmemiz gerekecek arkadaşlar. Tekse hepsi tektir ama çift olduğunda hepsinin çift olması gerekmez. Bölmede ise arkadaşlar yorum yapma şansımız çok fazla değil. Yani tekin teke bölümünün ne olduğunu bilemeyiz. Örneğin beşin üçe bölümü arkadaşlar. beşin üçe bölümü bir doğal sayı değildir. Dolayısıyla doğal sayı olmadığı için tek ve çiftliğinden bahsetme şansımız yoktur. Dolayısıyla beş bölü üç sayısı çifttir veya tektir diyemeyeceğimiz için de bölmede yorum yapmamaya gayret edeceğiz. İşlemler de bu şekilde. Bir de kuvvet alma durumu karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Ondan sonra diğer tarafa geçelim. Tek bir sayının doğal sayı kuvvetleri yine tektir. Tabi buradaki n bir doğal sayı. Çift sayının ise kuvvetleri çifttir. Yalnız buradaki n sayısı sıfırdan farklı olmak koşuluyla arkadaşlar. Birazdan bunun ne olduğunu göreceğiz. Bu durumda şöyle diyeyim, n sayma sayısı ise nedir arkadaşlar? Çiftin kuvvetleri çifttir. Çünkü bir sayının herhangi bir a sayısı olsun, sıfırıncı kuvveti daima birdir. Dolayısıyla çift sayının sıfırıncı kuvveti de bir olacaktır. Ama bir nedir arkadaşlar? Tek sayıdır. Yani demek ki çift bir sayının bütün kuvvetleri çift olmaz. Sıfırıncı kuvveti tek olur. Bu farklı, bu durumla ilgili arkadaşlar karşımıza soru da gelebilir. Yani kesinlik sorulduğu zaman çiftin kuvvetinin sıfır olmayacağından emin olmadığımızda bunun çift olduğunu söyleyemeyiz. Sıfır olduğu durumda çünkü ne olacaktır? Tek olacaktır. Ardışık doğal sayılar diyelim. Ardışık doğal sayılar dediğimiz zaman arkadaşlar tabi